Özgüven bazen çok artar, artar, artar da bir anda bir kibre dönüşebilir mi?
Hocam açıkçası özgüven bilgi birikimiyle doğru orantılı düşünemeyiz. İnsanlar hani dediğiniz gibi pohpohlanınca bilgi birikimiyle dengesizleşiyor ve özgüveni de bu yüzden düşüyor. Daha çok bilmiş gibi olduğu için bu sefer kibri yükseldiği için o kişinin hani özgüveni alt üst olabiliyor.
Kendini geliştirmeye yönelik süreçlerden vazgeçiyor.
Evet, kesinlikle çünkü
Yani değersizleşiyor demek istiyorsun aslında, değil mi?
aynen öyle. Evet hocam.
Ama yine de pratik olarak bana sanki bu olabilirmiş gibi geliyor. Yani bir insana sürekli, yani hani özgüveniniz de olsa iyisin, büyüksün, acayipsin, yanılmazsın, süpersin dediğin zaman orada bir kibir gelişme potansiyeli görüyorum ben. Ne dersiniz?
Aslında dediğiniz gibi pratikte bazen aşırı özgüven kibre dönüşebilir diye düşünüyorum ben de.
Yani bütün hayatı akademik dünyada geçen biriyim ben. Yani üniversite dışarısında kaldığım sadece birkaç yıldır uzun meslek yaşamımda ve hani akademik olarak belli bir noktaya geldikten sonra sizin çevrenizde size itiraz eden pek kalmıyor. İşte hasta başında hastayı değerlendirirken herkes sizin ne diyeceğinize bakıyor. İşte öğrenci eğitimlerinde herkes sizin gözünüzde bir yere gelmeye çalışıyor filan ve eğer sizin içgörünüz, kendi farkındalığınız yeterince gelişmiş değilse ve insana sevginiz ve saygınız yeterince olgunlaşmamışsa, yani bir noktaya gelmemişse bu tuzağa düşüyorsunuz. Ben kendime hep şunu söylerim. Mesela diyelim ki sen benim öğrencimsin. Aramızdaki tek fark benim ondan daha uzun yaşamış olmamdır aslında diye düşünürüm. Yani öyle olduğunda çok eşit bir ilişki kurabilmeyi başarabiliyorum. Ve size bir sır vereyim. Bundan çok öğreniyorum, biliyor musunuz? Yani gençlerden çok öğreniyorum. Mesela benim yaşıtlarıma göre çok daha kendimi hayatın içinde ve çok daha değişen dünyaya adapte olmayı başarabilmiş görüyorum. Bu var ya, sizlerin sayesinde, gençlerin sayesinde onlar beni upgrade ediyor, update ediyor, güncelliyor.
Hocam ben ona güncellenme diyorum. Gençlerle güncellenmek.
Biraz öyle bakmak lazım. Çünkü özgüven mütevazıdır ve çevresini yüceltir. Kibir Bencildir ve kendisini yükseltir, çevresindekileri bastırır ve devamlı bir üstünlüklerini sergileme durumu vardır. Halbuki üstünlüğünü sergilemeyip eşit bir ilişki kurarsanız karşınızdaki insandan eğitiliyorsunuz. Mesela tıp pratiğinde dalağın çıkartılması diye bir cerrahi girişim var. Splenektomi deniyoruz bunun adına. Birçok hastalıkta da yapılabiliyor. Bunu bulan bir tıp öğrencisidir. Derste alın çıkartın gitsin demiş adam. Yani hani olabiliyor böyle bir şey. O nedenle özgüvenli insanlar böyle ekip çalışmasına daha yatkındır. Çünkü onlar bilirler ki bu şekilde daha zenginleştirebilirim. Sınırlarını bilir özgüvenli kişi. Özgüvenli kişi zayıflıklarını da bilir. Kibirli insanlar tam tersine mesela eleştirilmekten ve zayıflıklarının dile getirilmesinden acayip derecede rahatsız olurlar.
Korkarlar.
Korkarlar. Yani demin de söylediğim gibi biz sözcüğünü kullanamazlar. Yani bu bence iyi bir turnusol kağıdıdır.
Şöyle hocam, çok güzel söylediniz. Biz sözcüğünü kullanırsa diğer herkesin içerisinde sıradan bir kişi olacağı için, o zaman da onun bireyselliği desteklenmediği için bu insanlar aynı zamanda çok öfkeli olurlar. Dolayısıyla da neden mesafeli olduğumuz ve neden onlara çekildiğimiz ama sonra neden o insanlarla ilişki kuramadığımızın açıklaması da budur. Çünkü dışarıdan gelecek eğer övgülerde istediği şekilde, istediği düzeyde alamazsa çok ciddi değersizlik duygusu yaşar ve bunun verdiği gerginlikle de agresif olurlar ve öfkeli olurlar.
Evet ve insanlar onlardan uzaklaşır.
Uzaklaşır.
Yalnız şöyle bir şey de var. Yani benim şu güne kadar yaşadığım hayattan <laughs> öğrendiklerimden biri. Bazı kibirliler acayip akıllı oluyor. Ve onları ayırt etmek ve tanımak çok mümkün olmuyor. Onlar yavaş yavaş böyle içinize girip sizi yakalarlar, çevirirler, hatta esir alabilirler.
Manipülatif insanlar onlar biraz daha.
Öyle baktığım zaman ben bazen bu kibirlilik haliyle narsizizmi çok birbirine yakın iki kavram gibi görüyorum.
Yakın, doğru, yakın.
Yanılıyor muyum?
Çok haklısınız. Çok doğru, yakın. Yani narsizmde de sadece kendisinin değerli olduğunu düşünen bir görüş var. Ek olarak diğerlerinin üstünde olduğunu düşünen bir görüş var. Sadece kendisine yönelik övgüyü bekler, eleştiriye asla açık değildirler. Hiçbir başarısızlığı kabul ya da hiçbir olayı kendilerinin tersine negatif olarak kendilerine yansıtılmasını istemedikleri gibi de aksine hiçbir konuda sorumluluk almazlar. Yaşanan her olayın sorumlusu başkalarıdır hocam.
Ama onlar en iyisini bilirler. Kibirde de benzer bir şey vardır.
Kibir bir de özgüvensizliğin bir belirtisi ve kendini dokunulmaz kılmaya çalışmanın bir zırhı gibi görüyorum ben aslında.
Ya tabii, yansıması. O işte güç aralığı dediğim, geniş güç aralığı, geniş mesafe dediğim bu.
Evet, evet, evet.
Ara, geniş bir ara olmalı ki insanlar ona ulaşamamalı.
Peki neden kibirli olur sence insanlar?
Bence kibir, insan kendini korumak için kibri kullanır. İnsan kendini kötü, düşük hissettiği zaman kendini kibirli öne çıkarıp daha onay almak ister vaziyette olur. Bence kibir bu zamanlarda ortaya çıkıyor.
Süper. Peki sen anlıyor musun kibirli insanı?
Dediğiniz gibi tanıdıkça anladığımı düşünüyorum. Ama ilk görüşte, evet, kesinlikle ilk görüşte anlayamam, evet.
Yani bir zamana ihtiyacım var. İlk görüşte o kadar kolay değil diyorsun. Yani özgüvenli de sanabiliyorsun. Böyle öyle insanlara çekiliyor musun? Yakın.
Özgüvenli insanlara evet çekilirim.
Özgüvenli insan demedim. İlk bakışta kibirli mi özgüvenli mi olduğunu tam anlamadığın, buna rağmen çekilebiliyor musun?
Hı hı. Ya evet çekilirim, etkilenirim. Ama kibirli olduğunu gördüğümde kesinlikle ondan uzaklaşırım.
Peki. Bir şeyden daha kendi yaşantımdan örnekleyerek söylemek istiyorum. Kibirli insanlarla özgüvenli ya da aynı zamanda ya da normal diyebileceğim sağlıklı ruh hali olan insanların ayıran özelliklerden bir tanesi empati yeteneği. Mesela narsisistlerde de empati yetenekleri yoktur. Adına hubris sendromu deyin, kibir deyin, narsistik deyin, ne derseniz deyin. Bunlarda da mesela empati yoktur, öz eleştiri yoktur. Bütün bu özelliklere sahip olan bir kişinin de kibirli olması, yani öz eleştiri yapan, karşısındakine empati duyan, doğru sorgulayan, objektif durmaya çalışan, hayata karşı doygun kişiler pek kibirli olamazlar. Kibirlilerde bir de çok fazla bir kaygı hali var aslında. Yani anksiyeteleri, kaygı durumları çok yüksek oluyor onların. Çok uğraşıyorlar bir taraftan kendileriyle de, değil mi?
Diğer insanlarla biraz daha mesafeli olan insanlar ilk bakışta dışarıdan kibirli, başkalarını beğenmeyen, kendini çok beğenen gibi algılanabilir ama sonrasında iletişim ve ilişki kurulduğunda o insanlarla ilgili yargılar yön değiştirebilir. Genellikle de öyle deriz. Aa, hiç öyle görünmüyordu. Göründüğü gibi değilmiş. Bunu negatif olarak da söyleriz, pozitif olarak da.
Evet. O çok göründüğü gibi değilmiş sözü çok kullandığımız bir sözdür, değil mi?
Evet.
Ön yargılı olmayalım aslında.
Evet.
Ama çok da böyle mesafeyi kaybetmeyelim, değil mi? Yani bu çok önemli bir şey. Çünkü ilişkilerde hayal kırıklığı nedenlerinden biri de hani çok yakınlaşmaktır hızlı bir şekilde. Yani
Hocam orada şöyle bir şey var. Söyleyeyim, hazır çok genç arkadaşlarımız var. Hayatın daha başındalar onlar. Şimdi biz çok sık bir şey duyuyoruz. Yani işte kimseye güvenmiyorum.
Güvenimi kaybettim. Çünkü niye? Bir insanla bir iletişime geçtiniz ve o insandan beklediğiniz şekilde bir iletişim, karşı iletişim alamadınız ya da işler ters gitti. Olabilir. Bu şekilde 3 kişi, 5 kişi, 6 kişi ile yaşamış olabilirsiniz. 7. kişinin günahı yok.
Doğru.
Yani 7.
Çok haklısınız.
kişiye bunları yüklemenin anlamı yok.
Çok haklısınız.
Dolayısıyla da iletişime açık olmak her zaman kazandıran bir şey.
Evet.
Bütün risklerine rağmen.
Çok doğru. Bu da Serap Hanım'dan bu genç gruba bir nasihat olsun. Ben de tamamen aynı şekilde düşünüyorum. Yani herkes bir şansı hak eder demek istiyorsunuz.
Evet.